Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın Ayasofya'da kılınan ilk cuma namazında yirmi dört Temmuz Cuma günü e, minberde söyledikleri, hutbede söyledikleri çok tartışıldı. Dedi ki vakıf malı dokunulmazdır, dokunanı yakar, vakfedenin şartını çiğneyen lanete uğrar. Bu sözleri kime söyledi? E, Atatürk'e mi söyledi? Tartışma bunun üzerinden yürüdü ama bugün gazeteci Barış Terkoğlu bir yazı yazdı ve bu sözleri aslında Erbaş'ın Erdoğan'a söylemiş olabileceğini e, ifade etti. Kendisi hattımızda şimdi. Barış Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
Ee, çok sağ olun. Evet, bu Erbaş'ın mesajı Atatürk'e değil de Erdoğan'a mıydı? Bir de e, Erbaş'ın Erdoğan'a böyle bir şey söyleyebilecek bir kudreti var mı? Ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi aslında ben bir ironi yapıyorum. Hani <laughs> her zaman ironi zordur. Ali Erbaş'ın günahını mı aldık? Ünlem var yazının başlığında.
Hı hı.
Şöyle bir ironi, çünkü biliyorsunuz ben belki e, yüzüncü kez bu olaya tanık olmuşumdur. Özellikle e, bu ülkede e, dünya görüşü ister sağcı olsun, ister solcu olsun, ister devrimci olsun, ister öbür taraftan olsun, insanlar, bazı insanlar görüşlerini açıkça Türkiye'de söylüyorlar ve arkasında da duruyorlar. Ama e, özellikle bu e, bir takım güçlere dayanarak yükselmiş kişilerde şöyle bir şey görüyoruz. Bir şey söylüyorlar, arkasına durmuyorlar, sonra arkasından açıklamalarla sürekli tevil etmeye çalışıyorlar ama her yaptıkları açıklamayla kendileriyle çelişkili hale düşüyorlar. Ben burada neyi anlatmaya çalışıyorum? Şunu anlatmaya çalışıyorum. Çıktı dedi ki Diyanet İşleri Başkanı, vakıf malıdır, vakıf malını e, değiştiren lanetlenmiştir. Hepimiz bunu doğal olarak Atatürk'e söylenmiş olarak algıladık ki aslında sadece hani bu ülkenin eleştirel bakan insanları değil, hükümete yakın çevreler içinde bile öyle anlaşıldığını gösteren işaretler ortaya çıktı. Biliyorsunuz muhalif kesimlerden suç duyuruları bulundu. Bu sefer sözlerini tevil edebilmek için Diyanet İşleri Başkanı çıktı dedi ki hayır efendim, dün Ahmet Hakan'ın köşesinde ben e, Atatürk'ü kastetmedim, o dönemi kastetmedim, ben günümüzü ve günümüzün vakıflarını kapatanları kastettim.
Evet. Evet.
E şimdi buradan baktığınızda <laughs> aslında açıklamasını tevil ederken ya günümüzde peki vakıfları kapatan veya kapatacak güce sahip olan kim var yani?
Vakıfları kapatan kim?
Mesela hani Atatürk öldüğüne göre ne bileyim Cumhuriyet Halk Partisi veya işte Özgürlük e, Sol Parti veya işte İyi Parti e, iktidarda olmadığına göre bugün vakıfları kapatan siyasi güç olarak belli ki Adalet ve Kalkınma Partisi, onun lideri Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan başka kimse yok. Aslında ben kendi yaptığı açıklamadaki e, çelişkiye dikkat çekerken e, bu çelişkinin içerisinde Diyanet İşleri Başkanı'nın geçmişine dair de bazı karanlık noktalara projeksiyon tutmayı hedefledim. E, o açıdan da hani e, bir, bir tarafıyla aydınlatıcı da onun geçmişine dair bir şey ortaya koymaya çalıştım, tez ortaya koymaya çalıştım.
Evet. Peki geçmişine dair şimdi yazıda detaylıca yazmışsınız. on beş Temmuz'un kritik ismi Adil Öksüz'le e, Sakarya İlahiyat'ta çalışma arkadaşıydı.
Evet.
Sizin kitabınızda da yer alıyor e, detaylıca bu bilgiler.
Evet.
Ayrıca Dinler Arası Diyalog Projesi'ni teorileştiren Profesör Suat Yıldırım'la birlikte çalıştı.
Evet. Evet.
Aynı zamanda da Kültürler Arası Diyalog Platformu'nun yönetim kurulu üyesiydi. Ve vakıf devamında da on beş Temmuz sonrası kapatıldı.
Üyesi. Evet.
Nasıl bir geçmişi var?
Evet.
FETÖ'nün vakfında çalışmışlığı var Ali Erbaş'ın.
Evet.
Nedir bu FETÖ'yle olan geçmişi?
Şimdi e, çok basit bir şey söyleyeceğim. Herhangi bir kitap, yani bir kere Adil Öksüz bir şey, e, özür dilerim, Ali Erbaş bir ilahiyatçı. Bir ilahiyatçı aynı zamanda bir profesör ilahiyatçı, yani e, akademik geçmişi de olan bir ilahiyatçı. E, şimdi herhangi bir e, kitap sitesine, arama motoruna e, Ali Erbaş ismini yazın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ali Erbaş'ın neredeyse bütün akademik çalışmaları e, İslam dininden çok İslam diniyle diğer dinler, özellikle Hristiyanlığın e, Katolik kolu, biliyorsunuz dinler arası diyalog demiş olduğunuz şey aynı zamanda Fethullah Gülen'in Papa ile görüşmesiyle de start almış, ivme kazanmış bir ilişki. E, Ali Erbaş'ın çalışmaları da hep bunun üzerine. Bunun ben tesadüf olmadığını düşünüyordum. Nitekim işin üstüne gidince de öyle olduğu da apaçık bir şekilde görünüyor. Çünkü Ali Erbaş Sakarya İlahiyat'ta e, hocalık yapan birisi. Şimdi Sakarya İlahiyat bizim için tesadüf bir yer değil. E, Sakarya İlahiyat'ın başında Suat Yıldırım var. Ve Suat Yıldırım hani e, Fethullah Gülen'in dinler arası diyalog projesini Türkiye'ye sunan, e, bunun için çalışmalar yapan, hatta bazı Kur'an tefsirlerini yeniden hani e, yorumlayarak gündeme getiren, bir ölçüde bu işin propagandasını yapan ve halihazırda da firarda olan bir imam. Ve onun kanatları altında hem Adil Öksüz, hem Ali Erbaş, hem de diğer başka Fethullahçı, mesela Osman Eğri de var bunların içerisinde. Alevi imamı FETÖ'nün. Ondan sonra bir sürü isim e, burada beraber çalışmışlar Sakarya İlahiyat'ta. O kadar beraber çalışmışlar ki Adil Öksüz'ün mesela tez hocası, doktorasını aldığı jürinin içerisinde Ali Erbaş da var. Ve nihayetinde Adil Öksüz'ün kendisi de baktığınızda tezine ceza hükümleri açısından Tevrat ve Kur'an başlıklı çalışma da bir tür dinler arası diyalog projesinin içerisinde yorumlanabilir. Neden böyle söylüyorum? Mesela ben tezi açıp okuduğumda şunu gördüm.
E, ceza hükümlerini, yani bugünkü hukuka da yer yer kaynaklık eden ceza hükümlerini hem Tevrat'ta açmış hem Kur'an'da açmış. Diyor ki aa Tevrat'ta Kur'an'da aynı şeyi söylüyor. Demek ki bu iki din birbiriyle yakınlaşabilir, bir tür diyalog haline geçebilir. Yani neredeyse Sakarya İlahiyat'ta bütün e, bu dinler arası diyalog çalışmalarını yapan FETÖ'cüler bir arada bir çalışma yürütmüşler ve işin ilginç tarafı Ali Erbaş da bunların içerisinde. Diyeceksiniz ki ya e, tesadüfen oraya girmiş, orada bulunmuş olamaz mı? Şimdi ben bakıyorum mesela e, FETÖ'nün e, Kimse Yok Mu Derneği gibi derneklerinin toplantısına bakıyorum. Aa bir bakıyorsunuz Ali Erbaş orada çıkmış, e, Fethullahçılara övgüler düzmüş, gönül erleri demiş. Yani bizzat FETÖ'cülerin kurucu olduğu dernekler. Bir bakıyorsunuz Abant Platformu toplantılarında biliyorsunuz Fethullah Gülen'in onursal başkanlığı yapmış olduğu Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nın oluşturduğu bir dizi toplantıydı. Bir bakıyorsunuz Ali Erbaş yine orada. Ama bunlar için de gönüllülükle insanların gidip katıldığı, bir sürü insan katıldım diyebilir ama bunlardan farklı olarak bir platform var. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı, Onursal Başkanlığı Fethullah Gülen'in yapmış olduğu, adı üstünde gazetecilerin ve yazarların toplandığı, altında da bazı platformların olduğu, mesela Medyalog gibi medya platformunun olduğu, efendim inanç platformlarının olduğu gibi, yazar platformlarının olduğu gibi platformlar var. Bunlardan bir tanesi de Kültür Arası Diyalog Platformu. Kültürler Arası Diyalog Platformu adından da anlaşılacağı gibi esasında İslam kültürüyle e, Hristiyanlık kültürü veya işte e, Musevilik kültürü arasında bir tür dinler arası diyalog projelerini olgunlaştırabilmek için oluşturulmuş bir platform. Bir bakıyorsunuz onun baş, başında Suat Yıldırım varken o çalışmanın, onun yönetim kurulu içerisinde Ali Erbaş da var. Yani bizzat FETÖ'nün e, kurduğu vakıfın e, dinler arası diyalog projelerini geliştirmek için yapmış olduğu çalışmaları yöneten kişi Ali Erbaş. Ve doğal olarak ben diyorum ki Ali Erbaş, yani FETÖ demiş olduğumuz şeyin e, açıkçası tam da göbeğinde, ortasında olan bir insan. Yaptığı, katıldığı toplantılarıyla ortasında, yapmış olduğu çalışmalarla ortasında e, hali hazırda. Mesela ben kitapta bir yazıda bir örnek verdim. Mesela e, Michel Lelong'un kitabı İslam'la Yüzleşen Batı, açıyorum, çevirisi, yani sıradan bir çeviri Ali Erbaş yapmış. Çeviriye ön söz yap, yazmış. O sözü, ön sözü okumanız lazım. Orada bile bu çeviriyle dinler arası diyaloğa bir nebze olsun katkıda bulunmuşsak kendimizi bahtiyar hissedeceğiz diyor. Yani çevirmek için seçtiği kitaplar bile FETÖ'nün dinler arası diyalog projelerini olgunlaştırmak için yapılmış şeyler. Doğal olarak ben Ali Erbaş'ın geçmişinin, kendisi bu örgütün üyesidir değildir, bunlar benim konum değil. Bunlar ceza hukukunun konusu ve savcıların, hakimlerin konusu. Ben onunla ilgilenmiyorum. Ama kendisi FETÖ'nün kurumlarının propagandasını yapan oluşumların tam olarak göbeğinde bulunan bir isim. Ve savunduğu ideoloji de bir ilahiyatçı olarak FETÖ'nün savunduğu, e, tırnak içinde ılımlı İslam maskesini takarak savunduğu dinler arası diyalog projesinin teorisyeni Ali Erbaş.
Ve şimdi hani neden böyle bir yazı yazdım derseniz, ya ben Ali Erbaş'ın bu geçmişini zaten daha önce de çeşitli kereler dile getirmiştim ama bugün neden bu konuya bu kadar üstüne düşüyorsunuz derseniz, düşünün ki dinler arası diyaloğu savunan, e, efendim ben dinler arası diyaloğa katkıda bulunmuşsam kendimi mutlu hissedeceğim diyen, bunun için e, Vatikan'a giden, kilisede pozlar veren, papazlarla ortak çalış ortak çalışmalar yapan Ali Erbaş çıktı Ayasofya Camii'nin, camiye çevrilen Ayasofya'nın, geçmişte kilise olan Ayasofya'nın, geçmişte müze olan Ayasofya'nın minberinde elinde kılıçla bir ölçüde e, daha önceki profiline çok aksi bir görüntü ortaya koydu. Ben o yüzden bu çelişkiye de bir ölçüde dikkat çekmek istedim. Yani dinler arası diyalog.
Ne, ne anlama geliyor peki sizce kılıçla oraya çıkmış olması?
Şimdi e, bunun e, hani geçmiş bir e, Osmanlı geleneği olduğu zaten yazıldı, çizildi. Kılıcın sol elde olmasına dikkat çekildi. Biliyorsunuz sağ elde ise savaşı simgeliyor dendi. Sol elde ise efendim aslında barışı ve e, kendisinden olmayanlara karşı bir tür e, koruyuculuğu simgeliyor dendi. Ama kılıçla oraya çıkıyor olmak, e, sol elde tutmak hiçbir şey ifade etmez. Aynı zamanda her an sağ elinize alıp gerekirse savaş haline geçebileceğinizi de gösteriyor. Bir tür iktidar gösterisi. Nihayetinde baktığınızda fetih demiş olduğumuz kavram bir tarihsel dönemin realitesi ve siyasi bir kavram fetih. Ve elinizde kılıçla fetih simgeler şekilde orada bulunuyorsanız doğal olarak siz bir aynı zamanda kendinize bir güç vehmederek oraya çıkmış oluyorsunuz. İster sol elinize alın, ister sağ elinize alın. Biz bunu daha önce nerede gördük? Yazıda da aslında örnek verdim. Hatırlayın iki bin on dört yılında IŞİD e, Musul'da e, kendi hilafetini dünyaya ilan ettiği zaman da çok benzer bir görüntü gördük.
Evet, Bağdadi de öyle çıktı.
Orada kılıçlarla bu işin. Bağdadi de bunu yapmıştı. Şimdi e, o evet Bağdadi bir savaş ilanıyla birlikte bunu yapmıştı. Evet Ali Erbaş diyor ki ben savaş ilan ederek hani e, kılıcı elime almadım, sol elime aldım diyor ama her iki halde de zaten e, bir tür e, dinsel kurumları devletin merkezine ya da iktidarın merkezine yerleştirerek güç benim demenin gösterisi aslında ikisi de, anlatabiliyor muyum? Doğal olarak Ali Erbaş da yarın bir gün başka bir şey olursa kılıçla çıktığına göre o kılıcı başka bir elinde tutmayacağı da e, bilinmiyor. Bizim e, benim savunduğum şey ise şu: İslam'ı siyasallaştırmak, Hristiyanlığı siyasallaştırmak, Museviliği siyasallaştırmak, yani genel olarak inançları siyasallaştırmak, yazıda vermiş olduğum örnekte de, örneklerde de olduğu gibi örneğin IŞİD hilafet ilan ettiği sekiz buçuk asırlık caminin üç sene içinde yerle bir olmasına neden oldu. Ee, ve bir İslam içi savaş neredeyse yaşandı Orta Doğu coğrafyasında. Bizzat o inançların sahiplerine zarar veriyor.
Bu açıdan bakıldığında ben e, Ali Erbaş'ın oraya bir elinde kılıçla çıkıyor olmasının bir tür fetih, e, tarihsel gerçeklik olan fetih ideolojisini bugüne taşıyıp e, dinsel kurumları iktidarın merkezine yerleştiren ideolojinin altını çizen bir tür gösteri olduğunu düşünüyorum ve bu gösterinin Türkiye'yi tehlikeli bir yere doğru götürdüğü kanaatindeyim. Bu konuda da toplumu aslında uyarmak için bu yazıyı yazıyorum. Türkiye'yi yönetenleri ve toplumu uyarmak için bu yazıyı yazıyorum.
Evet, çok önemli. Peki şimdi bu noktada e, toplumu uyarmak için diyorsunuz. Tabii burada laiklik tartışması devreye giriyor ve A K P'nin e, cemaatlerle olan ilişkisi e, tartışması son dönemde iyiden iyiye açılmış durumda yeniden.
Evet.
Ya örneğin işte İstanbul Sözleşmesi'nden e, çekilme e, durumunun ortaya çıkışının İsmail Ağa cemaatinin talebiyle e, ortaya çıktığı ifade ediliyor.
Evet.
Onun dışında e, hafta sonu e, dikkat çeken bir konu vardı, tartışmaya açılan bir konu vardı. Örneğin Hulusi Akar, e, Milli Savunma Bakanı Ayasofya ziyareti sonrası işte İBDA-C liderinin mezarını ziyaret etti diye bir iddia ortaya atıldı.
Evet.
Bugün İBDA-C'nin İstanbul'da bir yürüyüş yaptığı e, konuşuluyor vesaire. Şimdi on beş Temmuz günü e, Profesör Doktor Ali Köse T R T Haber ekranında bir FETÖ gitti, bin FETÖ geliyor demişti. Durum hakikaten öyle mi sizce?
Maalesef öyle. E, çünkü e, hani biz de Metastaz diye bir kitap yazdık ve sonrasında da cezaevine ben girip çıktım. Barış hala orada.
Evet.
E, bir şekilde onun hani bedelini ödedik, ödemeye devam ediyoruz.
Maalesef.
E, gördüğümüz manzara şuydu. E, FETÖ'nün e, bir şekilde güçten düşürülmesinin ya da artık e, devlet tarafından fiilen düşman ilan edilmesinin arkasından onun boşaltmış olduğu koltukları kendi iktidarını kurmak için bir fırsat olarak gören bir sürü oluşum ortaya çıkmış durumda. Yani bakıyorsunuz mesela işte Genelkurmay Başkanı bir cemaat lideriyle fotoğrafı. Bu fotoğrafı paylaşan da bu arada muhalifler falan değil, o cemaatin şeyleri, temsilcileri.
Evet.
E bir bakıyorsunuz mesela biz bugün onun üstüne düştük. O cemaat Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde örgütlenen, örgütlendiğinde aslında gizleyip saklamayan çeşitli dava dosyalarında evet ben Nurcuyum ama Nurculuğun bilmem ne kolundanım diyerek gidip ifade veren askerler var. Bunu da açıkça söyleyen insanlar var. Biliyorsunuz biz mesela e, Metastaz kitabında yargı içindeki menzilci grupları, menzilci grupları dikkat çekmiştik. Orada kendi menzilci olduğunu açıkça ifade eden yargı mensupları vardı. Sonuçta görülüyor ki FETÖ'nün e, bir şekilde düşman ilan edilmesinin ardından kimi FETÖ'cüler de bu tarikatlara girerek, kimi de tarikatlar FETÖ'nün boşalttığı koltuğa oturarak esasında Türkiye'nin yeniden bu belalarla e, karşı karşıya kalmasına neden olacak bir siyasi atmosfer yaratıyorlar. Bunun ötesinde ya bakın ben laiklik yanlısı, bak çok açık bir şekilde hani ılımlı laiklik, demokratik laiklik, bilmem ne laiklik diye sulandırılmasından söz etmiyorum.
Evet.
Laiklik çok açık bir şeydir. İnsanların inançlarıyla kamu otoritesi arasına kalın bir duvar örersiniz. İnançlar vicdanda özgürce, hür bir şey. Laiklik aynı zamanda din ve vicdan özgürlüğünün garantisidir. Onu özgürleştirirsiniz vicdanların içerisine sokarak. Öte yandan da kamu otoritesini de e, bir şekilde suistimal edilmekten de korumuş olursunuz. Şimdi Türkiye'de bu kapı açılınca doğal olarak Genelkurmay Başkanı çıkıyor. E, bu arada şey bilmiyoruz. Hani e, İPTA-C'nin liderine gidip gitmediğini bilmiyoruz. Sadece Necip Fazıl'ın da olduğu bir mezarlıkta görüldüğü bizzat hani İPTA düşüncesini benimseyen kişiler tarafından dile getirildi. Şimdi diğer şey Genelkurmay Başkanı, eski Genelkurmay Başkanı özür dilerim, Milli Savunma Bakanı böyle bir görüntü veriyor. Öbür taraftan cemaatler Ayasofya'ya geliyor, e, Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarıyla görüntü veriyor. Öte taraftan bir bakıyorsunuz polis içinde sosyal medya hesaplarında çeşitli cemaatlere mensup olduğunu söyleyen insanlar ortaya çıkıyor. Yargıda bunlar ortaya çıkıyor. Böylelikle esasında Türkiye hem inançların e, belki de yarın FETÖ benzeri yeniden kanlı hesaplaşmasının sahne olacağı bir coğrafya haline getirilirken esasında kamu otoritesi de çöküyor, biliyor musunuz? Bakın size çok basit bir şey söyleyeyim. Bugün mesela ne var? Hilafet tartışması var. Değil mi? Açın her yerde İslamcı camia açıkça da bunu dile getirmeye başladılar. Ben bunca yıldır İslamcı yayınları okuyan biri olarak diyorum ki bununla, bu yayınlar içerisinde gördüğüm şey hiçbirisi birbirini sevmez. Hatta başka dinden olanlara karşı daha müsamahalıdırlar birbirlerine karşı. Hatırlayın, laiklik demiş olduğumuz şey Hristiyanlık İslam Savaşı'ndan, yani Haçlı Seferlerinden çıkmadı. Laiklik demiş dediğimiz şeyin en önemli yükselişi Avrupa'da e, Hristiyanlık için mezhep savaşlarının içerisinden bir anda laiklik diye bir şey fışkırdı. Çünkü birbirine aynı din içerisinde olan, aynı dinin tarikatları olan, aynı dinin mezhepleri, mezhepleri olan güçler birbirlerinin boğazlarını sıkacak. Hatta bir gecede hatırlayın Paris'te otuz bin insanın katlini gerçekleştirecek kadar birbirlerinden nefret ediyorlardı. Doğal olarak ben diyorum ki böyle yaparak hani o çok sevdiğiniz, sürekli altını çizdiğiniz, en büyük güç olmasını istediğiniz devletin otoritesini de aslında ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Devletin içinde kendinizin küçük küçük çetelerinizin, küçük küçük oluşumlarınızın, küçük küçük yapılarınızın, küçük küçük cemaatlerinizin güçlerini devletin gücünün yerine koyarak aslında fiilen devleti de ortadan kaldırıyorsunuz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde bu yapmış olan hareket bana sorarsanız eğer e, hukuk devleti isteyen, anayasal düzene dayalı bir devlet isteyenlerin e, bu, bu isteklerine de vurulmuş en büyük darbeyi teşkil ediyor diye düşünüyorum.
Evet. Ee, çok teşekkür ediyoruz Barış Terkoğlu yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok sağ olun.
Sağ olun.
Ee,